Şunu paylaşacağım.
Sevgili dostlar merhaba.
Dolarda biraz risk düştü.
N on bir üzerinden almış olduğum Oba markalı un ürünlerini kutusunu açıyorum şu an.
Doların e, birkaç biraz düştü ama genel olarak e, piyasaları nasıl
Genel olarak internet üzerinden birçok kez alışveriş yapıyorum. Ve böyle bir paketini aldım. İçinde makarna var. Ee, noodle var. Un var, irmik var. Bu şekilde, e, bir paket var. Gönderiliyor. Genel olarak, e, bütün işlerimi internet üzerinden alıyorum. Sağlam paketleme olduğu için ve müşteri hizmetleri deneyimi de gayet ideal. Eskiye nazaran artık müşteri deneyimleri daha bir had safhada. Burada beğenmediğim tek nokta kutunun içinde çıkan un. Bütün paketlere neredeyse hafif tozlanmış, un tozu olmuş. Yani unu ayrı bir paketleme yapabilirlerdi. Şu an çıkan noodle'ı gösteriyorum. Ve tarihler, e, altıncı ayda üretilen ürünler olduğunu göstermekte. Tarihlerini kontrol ediyorum ben. En çok dikkat ettiğim şey bir ürün alırken son kullanma tarihi ve üretim tarihi. Üretim tarihinin yakın olmasını takip ederim.